Merhaba, ben Avukat Hüseyin Acar. Gayrimenkul alarak Bulgaristan vatandaşlığı almanız mümkün mü? Cevabı dolaylı olarak evet. Şöyle ki, önce oturum izni alıyorsunuz. Daha sonra uzun süreli ikamet yoluyla gerekli bazı şartlar var. Dil şartı, mülakatı geçme gibi. Onları da sağlarsanız vatandaşlığa başvurma hakkı elde ediyorsunuz. İlk aşamada bir gayrimenkul almak gerekiyor. Onu da eğer arsa payı varsa Bulgar kanunları size doğrudan şahıs olarak gayrimenkul alma imkanı vermiyor. Şirket kurun, şirketin üzerinden alın diyor. Eğer arsa payı yok, sadece doğrudan daire veya iş yeri tapusu varsa bunu şahıs olarak satın alabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada arsa paylı bir yer almak istiyorsanız şirketi kurup onun üzerinden yine oturum alabiliyorsunuz. Oturumu aldıktan sonra da ilk aşamada bir yıllık bir oturum izni alıyorsunuz. Daha sonra bunu yeniliyorsunuz her yıl. Uzun süreli ikamete çevirdikten sonra da vatandaşlığa başvurma imkanınız oluyor. Haziran iki bin yirmi beş itibariyle en az üç yüz on iki bin euroluk bir gayrimenkul satın almanız gerekiyor. Dolayısıyla Bulgaristan'dan gayrimenkul satın alarak oturum almak aslında çok da ucuz sayılmaz. Ben Bulgaristan'dan alacağım derseniz ofisimizle iletişime geçebilirsiniz.